Evet, D N A'nın kendini eşlemesi konusundan bahsedeceğim biraz. Bu e, çok karıştırılan bir konu ve tam olarak e, yerine oturmayan bir konu. O yüzden böyle bir şey yapmaya karar verdim. Öncelikle D N A'nın nerede bulunduğu ile ilgili bir e, bilgilerimizi tazeleyelim. E, bu bir hücre ise eğer, burası biliyoruz hücre zarıydı. Bir kısımda çekirdek bulunurdu ve iç kısmında da bizim kalıtsal bilgilerimizi taşıyan D N A yer alırdı. E, bu oradaki yumurta kıvamındaki yara akışkan sıvının ismi de sitoplazmaydı. Şimdi öncelikle D N A kendini eşlerken çok hücreli canlılarda D N A çekirdeğin içinde yer aldığı için bu eşleme olayı da, mesela şurayı büyüttüğümü düşünelim. Burayı şöyle büyüttüğümü düşünelim. Burası çekirdek olsun. E, D N A'mız çift sarmallı bir yapı biliyoruz. D N A kendini çekirdeğin içinde eşleyecek. Buraya kadar eski bilgilerimizi bir hatırlamış olduk. Bilgilerimizi hatırladıktan sonra asıl konumuz olan D N A'nın kendi eşlemesine geçelim. Öncelikle şuraya bir D N A molekülü çizeyim. Burası adenin, guanin, sitozin, timin, timin olsun. Bir beş tane nükleotitten oluşan bir zincirim var. Yine karşılıklı olarak eşlemem gerekecek. İkinci zincirim olacak. Karşıda ikinci zincir. Burada adenin varsa karşısına timin gelmeli. Guanin varsa sitozin gelmeli. Sitozin varsa guanin, timin varsa adenin, timin varsa adenin. Bunların eşlemeleri bu şekilde olmak zorunda. Şimdi D N A kendini eşlemek ister. Niye ister? Hücre bölünmesinde D N A'nın kendini eşlemesi gerekir. Kendi eşleyeceği zaman D N A bir fermuar gibi düşünebilirsiniz veya bir giyotin gibi düşünebilirsiniz. Bu aradaki bağları koparak aşağı doğru indiğini düşünelim. Yani burayı şöyle tekrardan bir çizersem eğer, burası adenindi, guanin, sitozin, timin ve timin, karşısı timin, sitozin, guanin, adenin ve adenin. Buradaki bağlar var dikkat ettiyseniz bu bağlar artık kopmuş. Çünkü bu aralar kopacak ki karşısına yeni bağlar oluşsun ve D N A'dan iki tane oluşabilsin. Dolayısıyla buraların aradaki bağların kopması gerekir. Bu arada zayıf hidrojen bağı dediğimiz bağlar vardır. Adeninle timin arasında iki tane zayıf hidrojen bağı varken guaninle sitozin arasında üç tane zayıf hidrojen bağı vardır. Ondan da yeri gelmişken bahsedelim. Bu aradaki bağlar tamamen koptuktan sonra zincirleri ben bu şekilde büyük olarak yazacağım. Şu birinci zincirimde benim. Birinci zincirimi sol tarafa yazıyorum. Burası birinci zincir. Tekrardan boşluklarını dolduruyorum. Adenin, guanin, sitozin, timin ve timin. İkinci zinciri de buraya yazıyorum. İkinci zincirimi de buraya yazıyorum.
İkinci zincirini de buraya yazdım. Bunların nükleotitlerini yerleştirelim. Timin vardı, sitozin vardı, guanin, adenin ve adenin. İkinci zinciri yazdıktan sonra bunların artık karşılıkları boş olduğu için bunların karşılarına yeni nükleotitlerin gelmesi gerekir. Hemen farklı bir kalem kullanarak bunları daha net görmemizi sağlayalım. Şimdi birinci zincirin karşısında tekrardan bir zincir oluşacak ve karşılarına nükleotitler gelmesi lazım. Yine aynı eşleşmeleri yapıyoruz. Biliyoruz ki adeninle timin eşleşir, guaninle sitozin eşleşir. Adeninin karşısına timin gelmiş oldu. Guanin karşısına sitozin, sitozinin karşısına guanin, adenin ve adenin. Bu aradaki bağların tekrar kurulduğunu düşünelim. Bunun karşısı da boş olduğu için bunun karşısında da yeni bir zincir oluşacak ve yeniden nükleotitler gelmesi gerekecek. Timin vardı, adenin geldi, sitozin vardı, guanin geldi, guanin vardı, sitozin geldi, adenin vardı, timin geldi, adenin vardı, timin geldi ve tekrardan bağlar oluşuyor. Bunları da gösterdik. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var, ondan bahsedeyim. D N A zincirleri oluşurken bakın birinci zincir eski D N A'da yer alıyordu. Burası yeni zincir. Çünkü maviyle yaptığım yer yeni oluştu. Kırmızıyla yaptığım ikinci zincir D N A'nın kendisine vardı zaten, dikkat edin. Karşısında oluşan mavi zincirde yeni zincir oluşmuş oldu. Yani şöyle söyleyebiliriz. Oluşan D N A'ların bir zinciri eski zincirken bir zinciri yeni zincir oluşur. Bunu sorularda soruyorlar. Buraya dikkat etmek gerekir. Eski zincirin karşısına yeni zincir oluştu ve birinci zincir buradayken ikinci zincir bu tarafta, karşılarına yeniden nükleotitler gelerek yeni bir D N A oluşmuş oldu. İlk D N A'ya baktığımız zaman bir tane D N A'mız vardı bizim eşlenmeden önce. Bu ilk D N A'mız diyelim. Şuna birinci D N A diyelim. Bu ikinci D N A ve bu da üçüncü D N A. Şimdi bire, ikiye ve üçe baktığımız zaman aralarında bir fark olmadığını görüyoruz. Yani birinci zincir, birinci D N A, ikinci D N A ve üçüncü D N A birbirinin tamamen aynısı. Birbirinin fotokopisi gibi düşünebilirsiniz. D N A'nın eşlenmesi bu şekilde oluyor. Bir tane D N A'dan birbirinin aynısı iki tane yeni D N A oluşmuş oldu. Bir de bundan bahsetmek istiyorum. Bu eşlemelerle ilgili dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Oradan bahsetmek istiyorum. Ee, burasını bir hücre olarak düşünürseniz bu ekranı, ortasından geçen yer çekirdek zarı olsun. Bu taraf çekirdeğin iç kısmı, bu taraf çekirdeğin dış kısmı, yani sitoplazma kısmı. Şimdi tekrardan şuraya bir D N A molekülü çizelim.
Hatta şöyle yapalım o zaman. İki tane yeni D N A oluştuğunu düşünelim. Adenin, timin, sitozin, sitozin olsun. Burası da timin, adenin, guanin ve guanin olur. Şimdi şöyle düşünmemiz lazım. Çekirdeğin içinde D N A'mız olduğu için kendi eşleme olayları çekirdeğin içinde meydana gelir ama gerekli olan krom, e, nükleotitler, onları da şu şekilde başka renkle gösterelim. Şimdi sitoplazmada başıboş halde gezen, yani bir eşlemeyen, D N A'ya katılmayan binlerce, milyonlarca nükleotitlerimiz var bizim. Guanin, sitozin, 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 adenin, timin, adenin. Bunlar sitoplazmada bulunuyor. Çekirdeğin içine girmiyorlar çünkü D N A yapısına katılmamışlar. Bu şekilde çok fazla nükleotidim yer alıyor. Şimdi D N A kendini eşlerken adenin karşısına timin gerekecek. Bu timini sitoplazmadan almış oluyor. Sitoplazmanın içinden timini buraya getiriyorum. Karşısında eşliyorum. Veya şuradaki guaninin karşısında gerekecek sitozin gerekecek. O zaman sitozinin sitoplazmadan nereye doğru getiriyorum? Çekirdeğin içine doğru getiriyorum. Buraya sitoplazma geliyor. Şimdi baktığımız zaman o zaman şöyle diyelim. Çekirdek, şurası da sitoplazma olsun. Miktarlarını karşılaştıracağımız zaman şöyle söyleyeyim. Hücre bölünmesi sırasında çekirdekteki nükleotit miktarı artar. Şöyle tekrar edelim. Ee, karşılarına nükleotitler gelmesi için bunların bir yerden gelmesi lazım nükleotitlerin. Bu nükleotitler sitoplazmada boş halde geziyorlardı. O yüzden ben D N A kendini eşlerken sitoplazmadaki nükleotitleri çekirdeğin içine alıyorum. Dolayısıyla çekirdekteki nükleotit sayım artmış oldu. Tam tersine baktığımız zaman da e, sitoplazmadaki nükleotitlerin bir kısmı çekirdeğe gittiği için sitoplazmadaki nükleotit miktarı da azalmış oldu. Bunu da çok fazla soruyorlar. D N A eşlenmesi sırasında çekirdekteki nükleotit sayısı artar, sitoplazmadaki nükleotit sayısı azalır.